Merhabalar, ben Şanlıurfa Eğitim Araştırma Hastanesi'nden Doçent Doktor Derya Uyan Hendem. Anne ve bebek açısından her türlü risk oluşturabilecek gebelerimizi perinatoloji bölümünde takip ediyoruz. Gebelikte en sık karşılaştığımız riskli durumlardan biri de preeklampsi, halk arasında bilinen adıyla gebelik zehirlenmesi. Preeklampsi, gebeliğin 20. haftasından sonra ortaya çıkan tansiyon yüksekliği ve buna eşlik eden idrarda protein kaçağı ve bir takım sistemik bulguların olduğu ciddi bir tablo olarak karşımıza çıkıyor. Erken fark edilmediğinde anne ve bebek açısından ciddi risklere, ciddi sorunlara sebep olabiliyor. Preeklampsinin nedeni tam olarak bilinmiyor fakat plasentanın gelişimindeki bir bozukluktan kaynaklandığı düşünülüyor. Bazı anneler preeklampsi açısından daha yüksek riskli grupta. Özellikle ilk gebeliği olan anneler, daha önceki gebeliklerinde preeklampsi veya hipertansiyon öyküsü olan gebeler, ileri yaş anneler, erken yaş anneler, çoğul gebelikler preeklampsi açısından daha yüksek riskli grupta. Preeklampsinin bir takım belirtileri olabiliyor. Bu belirtiler şiddetli baş ağrısı, el ve ayaklarda ödem, hızlı kilo artışı, görme bozukluğu, çift görme ve karın ağrısı şeklinde olabiliyor. Bu bulgulardan herhangi biri olduğu durumda mutlaka gebelerimiz bir sağlık kuruluşuna başvurmalı. Fakat her zaman bir belirtisi olmayabilir. Bu nedenle gebelik sürecinde rutin tansiyon takipleri ve idrar testleri preeklampsinin erken saptanması açısından önem taşımakta. Preeklampsi önlenebilir bir hastalık değil. Ancak düzenli doktor kontrolleriyle ve bir takım müdahalelerle biz oluşabilecek riskleri en aza indirgeyebiliyoruz. Anne ve bebek dostu hastane olarak tüm gebelerimizin yanında olduğumuzu belirtmek istiyorum. Ve tüm anne adaylarına gebelik süresince sağlıklı ve güvenli bir süreç diliyorum.